Cümleten selam aleyküm değerli Aksoy filo elvan Güvercinleri takipçileri. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Yine videomuza şirin bir giriş yaptık arkadaşlar. Bakın <laughs> yok yok. Bunların hepsini elimle besliyorum arkadaşlar. İstek üzerine sırtı kızıllıya aman dikkat et dikkat et dediğiniz için onu da buraya aldım arkadaşlar. Zaten bu yıl sebebi hikmet neyse bilmiyorum. Güvercinler çok keyifli. O da demek ki iyi bir şey değil arkadaşlar. Bakımdan mı artık bilmiyorum. Güçlü yavrular belli bir büyüklüğe gelince daha önce de söylediğim gibi bakmamaya başladılar. Yeni yumurtalar yaptılar. Yine bayağı yumurtalar yaptılar. Sırtı kızılının bir yumurtası var. Kırmızı müsaitlerin yumurtaları var. Bakıcılar yumurtalar yaptı. Bazılarını değiştirdim, kaydırdım. Ölen çağçırlarımız, ben Türkiye'deyken iki yumurtası vardı. Postaların altına koymuştum. Bir tanesi tutmuş arkadaşlar. Onlar devam ediyor. Yani hareketlilik devam ediyor arkadaşlar. Ve lütfen videomuza devam etmeden önce üye olmayan arkadaşlar kanalımıza üye olarak lütfen destek verin. Üye olan arkadaşlar da kanalımızı paylaşarak daha büyük kitlelere ulaşmamızı sağlarsanız çok teşekkür ederim. Arkadaşlar videoyu birazdan izleyeceğiniz şeyler gerçekten de heyecan dolu. Sırtı kızıllı aynalı ak kuyruğumuz tabiri caizse bana 9 doğurttu arkadaşlar. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Evet değerli Aksoy filo elvan Güvercinleri takipçileri, sırtı kızıllı aynalımız kendi kendine kalkıyor arkadaşlar. Bakın. Gel gel gel.
Gel. Tam iyi görünmedi ama gördünüz sonunda arkadaşlar. İkidir kendi kendine kalkıp gidiyor arkadaşlar. İnşallah başına bir şey gelmez. Hemen bir atmaca geldi bakın. Bilmiyorum gösterebiliyor muyum? Kuşlar maşallah çok keyifli. Hepsi uçmak istiyor. Bir de çoğu garip kuş arkadaşlar. Allah esirgesin. Dualarınızı <laughs> eksik etmeyin arkadaşlar. Gerçekten de işim çok zor. Hepsi garip. Hepsi erkek. Hepsi iştahlı. Uçan da kuşumuz kalmadı. Geçen yıldan fazla bir uçan kuşumuz da kalmadı inanın. Evet değerli takipçiler. Sabahleyin maalesef sırtı kızıl aynalı kuyruğumuz tekrar kalktı arkadaşlar. Ve gitti, kayboldu, gelmedi. Neredeyse oturup ağlayacaktım. Dünya sanki kafama yıkıldı arkadaşlar. İnanın oturduğum yerden kalkamadım. Şu an akşama doğru gördüğünüz gibi arkadaşlar 8 saat aşağı yukarı aradan sonra tekrar geldi arkadaşlar. Artık ümidimi kesmiştim. Havada yağmur yağacaktı. Kuşların hepsini içeri koymuştum. Tesadüfen son bir kez dışarıya baktım bir ümitle arkadaşlar. Şu aşağı doğru geçtiğini gördüm. Tekrar kuşları bıraktım. Çok şükür geldi. İnşallah içeriye girer. İnanın ağlayacaktım arkadaşlar vallahi. Evet değerli takipçiler. İnanın yüreğim hala hop hop ediyor. Bakın arkadaşlar bütün uçanları bıraktım. Bütün çiftlileri de bıraktım. 7-8 saat aradan sonra buraya gelmesine rağmen çatının başında tek başına hala aşağı inmiyor arkadaşlar. Yani yetiştiricisinin eline emeğine sağlık. Arkadaşlar böyle yiğit kuşlar çok az kaldı. Hem isimli hem yiğit. Allah'ını seveyim senin. İn artık yeter in. Kalbim duracak. Acından öldü arkadaşlar. 2 gündür aç. Yine de inmiyor. Yani bir de diyorlar ya isimli kuş uçmaz. Posta yiğit. Arkadaşlar posta olsaydı açlığa 50 yerde dayanamayıp inerdi.
Bakın işte görüyorsunuz arkadaşlar. Kaliteyi. Kanın sağlam olmasını görüyorsunuz. Hadi koçum in hadi. Ağlayacağım az kaldı ya. Allah'ına kurbanım senin. Bu videomuz sadece buna ait olsun arkadaşlar. İnanın. Yaşadıklarımı size anlatmam mümkün değil arkadaşlar. O duyguları yemin ediyorum ancak yaşayan bilir. Havada da öyle bir güzel görünüyor ki Allah'ım esirgesin. Arkadaşlar hem sırtı kızıl hem de kuyruğunun beyaz aynasının olması inşallah ileriki videolarda sizlere uçtuğunu da gösteririm. Ama içeri girirse inşallah belli bir süre bunu bırakmayacağım arkadaşlar. Dişiye çit edeceğim, tard edeceğim. Bu aynaları görüyorsunuz arkadaşlar. Bizde sarı aynalı olsun, göğ aynalı olsun, kara aynalı olsun. Hepsi de böyle aynen gidip gezip buldular. Ve kolay kolay basmadılar arkadaşlar. Aynalı kuyrukların işte özellikleri bu arkadaşlar. Evet. Susamış. Suyunu da işte. Hadi gir yerine oğlum. Aynı şekilde İstanbul'daki kuyruk da arkadaşlar. Bakın yanındaki şu alaca dişiye çit ettim. Geçen sene onu erkek zannediyorduk. Tarıt ettim. O da çok zor bastı arkadaşlar. Gece karanlıkta yarım saatten fazla uğraştırdı. Beni buraya o da basmadı arkadaşlar. Ama o çok şükür artık alıştı, uçuyor. Uçan kahramanlar da hamlıkları yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Onlardan da sizden de razı olsun. Uçan kahramanlar olmasa sırtı kızıl indiremezdik arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne göre versin. İnanın ağlayacaktım neredeyse ya.
Evet değerli takipçiler, sarı gümüş kuyruk, döşü güllüyü merak ediyordunuz arkadaşlar. Sizlere göstereyim. Sırtı kızıllıdan sonra gözüm korktu arkadaşlar. İşin gerçeği bu kuşlar gerçekten de hepsi de bir uçan kahraman ve zor kuşlar, değerli kuşlar. O yüzden tek tek çift edip dişiyle uçurmaya karar verdim arkadaşlar. Diğer kuşlar gibi bırakmayacağım. Çünkü sırtı kızıllı'da gerçekten dilim yandı. Bundan sonra yoğurdu üfleyerek yerim. Şöyle merak ediyordunuz arkadaşlar, bakın. Sarı gümüş kuyruk, kuyruğu temiz, kuyruk kapağı var. Gözü temiz, beyaz arkadaşlar ve döşü güllü. Yani Allah'ım esirgesin. Daha güzellerini sizlere nasip etsin. Gerçekten de antika bir kuş. Murat Sözmen'e de teşekkür ediyorum. Birlikte böyle gezip kuşları bulmamıza sebep oluyor. Sonra üzücü bir olay arkadaşlar. Sarı gümüş kuyruk bizim kafes kuyruğu bizim dişiyle tekrar birleştirdim. Ama bu sabah yine bir kavga etmiş. Çiftlerin olduğu kümeste ayağını incitmiş. Bu gümüş kuyruklara ne oluyor? Hep nazar değiyor. Ayaklarını incitiyorlar. Takımını çıkarttım. İnşallah o da en kısa zamanda düzelir. Arkadaşlar inanın inşallah keyifle seyrediyorsunuz bu videoları. Ama videoları yapmak gerçekten de zamanımı da alıyor. Bayağı beni bu kuşlar bu aralar yormaya başladı. Özellikle yavrular. Demin de gösterdiğim gibi bunları yemlemek bayağı bir zamanımı alıyor. Şurada da yine yavaş yavaş belli olmuş göğ buludu ve ağ buludu çiftliğimizin yavruları arkadaşlar. Bir maşallah eksik etmeyin. Büyük olan göğ buludu olacak, diğeri ise ağ buludu olacak inşallah. Şimdi size başka uçanlar tarafında uçan kahramanları göstereceğim arkadaşlar. Uçan kahramanların yanına geçmeden oraya gelecek destekleri göstereyim ilk önce. Bu sarı ispirle Şam'ı kırmasının yavrusu istek üzerine. Sonra burada diğer yavrularımız var. İlk çıkan yavrularımız. Feke de girdiler arkadaşlar. Dişlerimizle birlikte Bazı ayırdığım dişiler var. Bunları da tek tek artık uçan kahramanlara katacağız inşallah. Sonra yeni sahiplendiğimiz orans dişimiz. O da yavru. Son dörderinde galiba yanılmıyorsam. Bakalım bu sene yetişecek mi? Büyük bir ihtimalle yetişmez diye düşünüyorum. Burası da uçmaya geçmeden önceki bölümümüz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar için. Evet değerli takipçiler, burası ise namı değer uçan kahramanların bölümü. İstanbullu'yu bastırdık arkadaşlar şu dişiyle, İstanbullu kuyruğu. Şafrayı da aynı şekilde bir iki kanat bastırdım arkadaşlar. Dişiye çift etmeden. Yalnız o pek fazla uçmadı, hamlayık galiba. Sonra yine burada merak ettiğiniz, görmediniz arkadaşlar bunu. İlk Türkiye ziyaretimizde yavruydu. Murat Sözmen'in bize hediyesi. Buradan teşekkür ediyorum. Tüm seyirciler adına. Yanakları çıkmamış ama olsun. Sarı kuyruk nesilli ve erkek arkadaşlar. Kanadı da çözük arkadaşlar. Birkaç kere dışarıya çıktı girdi. Bugün hafif de rüzgarlı ama inşallah dışarıya bırakmayacağım. Çünkü bir yere atar matar. Hava güzel olduğunda uçuracağım arkadaşlar onu. Bugün yavaş yavaş eğitime bir başlamak istiyorum. Hafif hafif zaten uçmaya başladılar. İnşallah bir tatsız olayla karşılaşmayız. Uçan kahramanlarımız azaldı bayağı. Arkadaşlar burası doluydu. 50-60 tanelerdi aşağı yukarı geçen yıl. Atmacalar maalesef günden güne erittiler. Birkaç tanesi hastalıkta kaybettik. Birkaç tanesini kıramadığımız, sevdiğimiz dostlarımıza sahiplendirdik. Ama olsun, inşallah en kısa zamanda yine güzel büyük bir bölük düzeceğiz hep birlikte arkadaşlar. Evet değerli takipçiler, uçan kahramanlardan arta kalanları bıraktım arkadaşlar. Şu an Şafra'yı bırakmadım çünkü burayı pek iyi bilmiyor. O ta iyi uçamadığı için rüzgar atar matar bir tarafa. Daha önce böyle şeyleri yaşadık. O yüzden onu da bırakmadım. Sarı kuyruk fitilliği de bırakmadım. İstanbul'u kuyruğu ama bıraktım arkadaşlar. Bu arada geçen yıl baştan kırmızı uçmuyordu. Daha doğrusu uçuramıyorduk. Yeni gelmişti. O da yavaş yavaş uçmaya başladı. Geçen yıldan en son kalan beyaz posta yavrumuz.
Hep çanakçılık yapıyor ama maalesef o da uçmaya başladı. Bu yılın ilk arkadaşlar eğitimine başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. 2022 sezonunun uçum eğitimi hep birlikte vatana millete hepimize hayırlı olsun. Bakalım. İnşallah kötü bir olayla karşılaşmayız. Yine dağınık uçuyorlar tabi. Rüzgar da var. Hamdalar. O yüzden ilk uçuş eğitimleri böyle oluyor arkadaşlar. Geçen yıldan hatırlayanlar. Ama birkaç hafta içerisinde inşallah düzelteceğiz. Baştan kırmızı uçunca havada çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bakın. Size onu çekeyim. Hava çok rüzgarlı arkadaşlar. Evet abiler, ustalar, değerli takipçiler. Bugün de videomuz bu şekilde oldu. Sizlere gönül isterdi ki daha fazla uçan kahramanlar gösterelim ama maalesef arkadaşlar her şey bir günde olmuyor. Şöyle düşünün. Bir binanın yukarısına çıkmak için ilk önce birinci basamak, sonra 2, 3, aynı şekilde katlar da öyle. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat. Şu an geçen yıldan uçan kuşlar da olsa bile hamladılar. Bütün kış yattılar arkadaşlar. Şu an onlar da acemiler. Bir de bugün çok rüzgarlı hava. İnşallah en kısa zamanda arkadaşlar hem bu yakışıklıları hem de uçan kahramanları hep birlikte <coughs> inşallah yine güzel uçan videolarla seyredeceğiz.
Lütfen kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olarak desteklerinizi eksik etmeyin. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Yorumlarda yalnız bırakmayın arkadaşlar beni. Düşüncelerinizi, doğru bulduklarınızı veya yanlış bulduklarınızı, eksik bulduklarınızı lütfen benimle de paylaşın. Beğendiklerinizi de beğeni butonuna basarak belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun tekrardan arkadaşlar. Görüşmek üzere.